Damsa Barajı'mızdayız. Sayın Genel Müdürüm, Sayın İl Başkanım, Bölge Müdürüm hep birlikteyiz. Malumunuz olduğu üzere bin dokuz yüz yetmiş bir yılında hayata geçen, hem tüm bölgenin bir piknik ve mesire alanı olarak kullanılan, aynı zamanda da tarım alanında kapalı sistem, sulama sistemimizde kullandığımız baraj göletimizde bu zamana kadar yapılmamış bir dip, e, çamur ve balçık temizliğine Bakanlığımız, D S İ Genel Müdürlüğümüz eliyle başlıyoruz. Bu konuda taleplerimizi hızlı bir şekilde karşılık veren başta Tarım Bakanlığımıza, kıymetli hemşerimiz Tarım Bakan Yardımcımız Ebubekir Gizligider'e, Sayın Valimize, kıymetli İl Başkanıma, milletvekillerime, kamuoyunun önünde vatandaşlarımız adına çok teşekkürlerimi ifade ediyorum. Bizler Ürgüp Belediyesi olarak Bölge Müdürlüğümüze, D S İ Genel Müdürlüğümüze azami araç, ekipman, her türlü iaşe, konaklama noktasında desteği vereceğiz. Bu çalışma onların da bize sunacağı sonsuz imkanlarla en kısa sürede tamamlanıp bahar ayına yetiştirilmeyi hedefliyoruz. Tekrar bu vesileyle sizlerin huzurunda bu çalışmayı bu ilçeye, bu bölgeye kazandırdıkları için teşekkürlerimi ifade ediyorum.